Ahmed-i Bedevi Hazretlerinin talebesine vasiyeti. Ahmed-i Bedevi Hazretleri talebesine şöyle vasiyette bulundu. Ey Abdülâl! Dünya sevgisinden sakın. Zira sirke saf balı bozduğu gibi, dünya sevgisi de salih ve iyi amellerini bozar. Yetimlere şefkat, çıplaklara elbise giydirmekle merhamet, açları doyurmakla himaye, garipleri, zayıfları ikram ile korumak adetin olsun. Bu işlerin Allahü Teala katında kaybolmaz. Ey Abdülâl! Zikre Allahü Teala'yı anıp hatırlamaya devam et. Bir an bile Allahü Teala'dan gafil olma. Onu unutma. Gece kıldığın bir rekat namaz, gündüz kıldığın 1000 rekattan daha üstündür. Allahü Teala'yı zikretmek kalp ile olur. Sadece dil ile olmaz. Allahü Teala'yı hazır bir kalp ile an. Allahü Teala'dan gafil olmaktan sakın. Çünkü bu gaflet kalbi katılaştırır. Sabır, Allahü Teala'nın hükmüne rıza göstermektir. Onun hükmüne rıza göstermek ve emrine teslim olmak demek, nimete kavuştuğunda sevinip ferahlık duyduğu gibi, musibet ve sıkıntı geldiğinde de aynı sevinç ve ferahlığı duyabilmek demektir. Nitekim Allahü Teala, Bakara suresinin 155. ayeti kerimesinde mealen Peygamber Efendimiz'e hitaben, Ey Habibim! Musibet ve ezaya sabredenlere lütuf ve ihsanlarımı müjdele buyuruyor. Zühd sahibi olmak, dünyaya düşkün olmamak demek. Dünyevi istekleri terk etmek suretiyle nefse muhalefet etmek demektir. Harama düşmek korkusundan dolayı 70 tane helali terk etmektir. Tefekkür etmenin hakikati, Allahu Teala'nın yarattıkları hakkında düşünmek, fakat Allahu Teala'nın zatı hakkında düşünmemektir. Ey Abdülâl! Allahu Teala'nın kullarından birine bir musibet gelse, bunun için sakın sevinme. Gıybet ve dedikodu yapma. İnsanlar arasında söz taşıma. Sana eziyet vereni, zulmedeni affet. Kötülük yapana iyilik et. Sana vermeyene ver. Ey Abdülâl! Dervişliğin, talebeliğin şartları, kötü iş ve sözlerden sakınmak, harama bakmamak, iffetli olmak, her zaman Allah korkusuna sahip olmak, Allahü Teala'nın emirlerine uygun yaşamak, Allahü Teala'yı hiç unutmamak, ahirette başa gelecekleri düşünerek hep uyanık ve dikkatli olmaktır.
Ey Abdülal! Yolumuz Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesine, bildirdiklerine uymak, doğruluk verdiği sözü yerine getirmek üzerine kuruludur. Alimler yanında dilini, insanların ileri gelenleri yanında gözünü, hocanın huzurunda kalbini muhafaza et. Edep ve vakar üzere ol. Ey Abdülal! İlmi olmayan kimsenin dünyada da ahirette de hiçbir kıymeti yoktur. Hilmi, yumuşaklığı olmayan kimseye ilmi fayda vermez. Allahü Teala'nın kullarına şefkat etmeyen kimseye Allahü Teala katında şefaat yoktur. Sabırlı olmayan kimseye işlerinde selamet yoktur. Takvası, Allahü Teala'dan korkması, haramlardan sakınması olmayan kimsenin Allahü Teala indinde hiçbir kıymeti yoktur. Bu altı hasletten nasibi olmayan kimsenin cennette yeri yoktur.